Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu konu benim için önemli. Ben işçi değilim lakin benim için önemliyse sizin için iki üç kat daha önemli olması gerek. Memur zammını aldı. İleriye dönüğünü aldı. Emekli Ocak zammını aldı. Asgari ücretli de zammını aldı. Peki biz bu her şeye zam gelirken neden bizim zammımız yok? Neden biz ileriye dönük almamız gereken zammı geriye dönük alıyoruz? İşçileri sömürüyorsunuz. Neden? K Ç P bekleniyor. Ondan sonra e, işçiler yüzde yirmi yedi vergi dilimine girecek. İşçiler sömürülecek. İşçilerin sırtından kazanılacak. Yani bunların işçiler aslında her şeyin farkında. Sendikaya sesleniyorum buradan. Artık yeter. Artık bir dur deyin. Artık biz bu işçi için bir şeyler yapmamız gerek. Günlük yemeğinin tamamını aidat olarak almak nedir? Bir günlük yemeğe bize zam geldi mi? Onlara da zam geliyor. Bize geriye dönük ödendi mi? Onlara da geriye dönük zam ödeniyor. Bakın bunları artık bilin. Arkadaşlar sizlere kurban olayım, yalvarıyorum artık. Sendikaya yalakalık yapmayın. O yalakalık yapanlar sendikadan bir ücret alıyordur. Bir şey alıyordur. Gizli de olsa bunu unutmayın. Sizlerden ricam hiçbir şey bilmeden sendikanın yanında yer almayın. Söyleyin, sen bana bu hakkı vereceksin. Ben o zaman sana üye olurum. Ben ve arkadaşlarım tabii ki de. Birlikte. Birlikte hareket edersek birlikte kazanırız. O kadar e, verilmesi gereken hakkımız var ki bizim. O kadar mağduriyetlerimiz var ki. İlk başta geriye dönük ödeme, niye bu geriye dönük ödeme? Neden memur ileriye dönük alırken, neden şu an zammının keyfini yaşarken yüzde on beş vergi diliminde biz neden geriye dönük alıyoruz ve yüzde yirmi yedi vergi dilimine giriyoruz? Neden biz sonraya atılıyoruz? Biz bu devletin direği değil miyiz? Biz olmazsak sendika var olur mu? İşçi arkadaşlarım siz de iyi dinleyin. Sendika, sarı sendika. Siz de iyi dinleyin. Aynaya bir bakın. İşçilere bir bakın. Nasıl gözünüzü kapatıp da uyuyorsunuz? Bunlara bir bakın. Ayılın artık. İşçiye zamlar yapılmadı. Sadece enflasyon oranı verildi. Beş buçuk. Enflasyon oranı bu zam değildir.
Önce K Ç P bekleniyor bildiğiniz gibi. Sonra beş ay sonra bekletip işçi yüzde yirmi yedi vergi dilimine sokulacak. Yani üç ay, daha doğrusu iki buçuk ay, iki buçuk ay yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde yirmi vergi diliminde. Geri kalan altı yedi ayı ise yüzde yirmi yedi vergi diliminde maaş alacağız arkadaşlar. Siz şu an geriye dönük para alıp bekliyorsunuz ya, misal yüz binlerde falan bekleyen, hayal kuran arkadaşlar var. Bu hayaller puf, onu söyleyeyim. Geriye dönük ödemeler arkadaşlar, ondan sonra yüzde yirmi yedi vergi dilimine gireceğiz. Yani maaşımızın yarısı yüzde otuzu falan vergiye gidecek. Uçacak puf. Geriye dönük alacağız. Üçte birini kaybedeceğiz. Yani bu e, beklemeden dolayı da yirmi bin, yirmi beş bin de kaybımız olacak maalesef ki. Memur kârda, emekli, yani tabii onlara zamlar e, kendilerine göre düşük. Lakin arkadaşlar bizim almamız gerek. Neden memur zammını almış, oturmuş yiyor, yatıyor? Biz zamsız çalışıyoruz. Neden biz zammımızı altı ay sonra alıyoruz? Bunları oturun bir düşünün. Bilmeyen arkadaşlar araştırın, öğrenin. Ben hepsini, her şeyi paylaşıyorum. Sizlerden ricam paylaşın. Bilmeyen arkadaşlarımız da öğrensin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.